Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün biber mezesi yapacağız ve çok farklı bir biber mezemiz olacak. Başlayalım. Öncelikle biberlerimi iyice yıkadım, kuruladım canlar ve böyle sıvı yağ, isterseniz zeytinyağıyla şöyle ucundan tutmak şartıyla iyice sürüp şuraya koyacağım. Fırınlamak için canlar. Önce fırınlayacağız. Bir yirmi dakika fırınlayacağız canlar. Yağlı olduğu için elimden kayıyor. Şöyle sadece birer delik açalım ki fırında pişince patlamasın. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecede yirmi dakika pişirelim bunları canlar. Şöyle bir düzeni olsun. Hı. Fırından çıkardık canlar. Şimdi poşetleyeceğim sıcağı sıcağına. Poşette bir yirmi dakika bekleteceğim ki kabuğu daha güzel soyulsun diye. Şöyle ağzını sımsıkı böyle tutturalım. Bir yirmi dakika dinlendirdiğimiz biberlerimizi şöyle çıkarıp soyacağız canlar. Bütün hepsini soyduktan sonra iç harcına geçelim. İç harcımız iki tane patates ince küp küp doğrandı, haşlandı canlar. Sade haşlandı. Kornişon salatalığımız var doğranmış. dört yemek kaşığı yoğurdumuz var. Maydanoz yarım demet. Bir su bardağı kadar da bezelyemiz var. iki yemek kaşığı Sarımsak, tuz, bir avuç da ceviz içinden oluşuyor canlar. Hemen onları bir araya katalım. Öncelikle peynirimi ekliyorum canlar. Onu biraz ezeceğim. Şöyle hemen zaten kırılacaktır. Şöyle kornişonlarımızı ekleyelim. Bezelyeler, patatesler, tuzumuz, sarımsağımız, maydanozumuz, cevizimiz ve yoğurdumuzdan oluşuyor canlar. Yoğurt ev yoğurdu canlar. Bunların hepsini bir karıştıralım. Baharatta yeni bahar ve karabiber ekleyeceğim şimdi. Biraz bunları karıştıralım. Evet, iyice özleşsin. Çok az karabiber, çay kaşığı ucu kadar ve yeni bahar canlar. Şöyle biberlerimizi ikiye ayırıyoruz. Çok az bir ayrım yapıyoruz. İçindeki çekirdekleri alalım canlar. Çekirdeklerini de temizledikten sonra iç harcımızı içine ekleyebiliriz. Tat kaşığından yararlanalım. Üzerine de maydanoz ekleyelim canlar.
Nar taneleriyle de süsleyelim canlar. Evet, sunum masalarına, misafir masalarına çok şık bir mezemiz oldu. Herkese afiyet olsun. YouTube kanalımı takip edip beğeni yorum atarsanız çok sevineceğim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sevgiyle kalın.